Çok güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim. Verin elinizi. Biz bu evde iki sene boyunca oturacağımıza söz versek.
Çok güzel.
Siz de bizden ilk beş ay hiç kira almasanız. Olur mu?
Olur olur.
Olur.
Olur olur.
Olur, hem de ne güzel olur.
Olur olur olur.
Canım olur mu? Nerede görülmüş? Kim yapar böyle bir şey?
T T Net. Şimdi T T Net'e iki yıl abonelik sözü veren herkese ilk beş ay internet bedava.
Evet, şimdi T T Net'li olmak isteyen tüm yeni müşterilerin bir sözüne ilk beş ay internet bedava. Bu fırsat kaçmaz. Siz de kampanyadan yararlanmak için hemen T T Net satış noktalarına gelin.
Ekranların en dinamik aktüel tarih programı İstanbul'da Bir Don Kişot bu hafta Üsküdar'da. Ünlü İstanbul tarihçisi ve müzisyen Haldun Hürel'in yerinde anlattığı programın bu haftaki konusu Üsküdar semti ve Üsküdar'ın tarihi zenginlikleri. Mihrimah Sultan Külliyesi, üçüncü Ahmet Çeşmesi, Yeni Valide Külliyesi, Mimar Sinan Hamamı, Şemsi Ahmet Paşa Külliyesi ve filmlere konu olan Kız Kulesi. Haldun Hürel'le İstanbul'da Bir Don Kişot, Pazar günü saat on yedi onda Bugün T V'de.
Değişim zamanı gelmişti Serpil. Yarın sabah ilk iş gidelim.
Tamam canım.
Allah Allah, bu ne? Kimsin sen? Nereye gidelim?
Nevzat!
Hafızasını kaybetmiş. Onu ancak bir şok geri getirebilir.
Kapı çalıyor. Anne! Anne!
Son çare faturalar.
Hey! Bıktım evin faturalarından Serpil.
Aa, beni hatırladın.
Aa, Serpil, hatırladım tabii. Aşkım, o gün nereye gideceğimizi hatırladım. Ava'ya gidecektik biz. Geçmiş olsun bize.
Nevzat Bey haklı. İnsan faturasında ne geleceğini bilmek ister. Siz de Avea'ya gelin, her şey dahil elli beş liraya her yöne iki bin dakika, her yöne iki bin S M S ve iki gigabayt internetin keyfini çıkarın. Faturanız elli beş lirada dursun, kontrol sizde olsun.
Hayat değişir Avea'yla.
Hey çocuklar, müjde! Bu kalemler sihirli. Yaz, çiz, oyna. Mührünü basmayı unutma. Mühürlü kaleminiz yarın, gazeteniz bugünle bedava.
Türkçe Pop, Radyo Kanal Türk.
Yenilenen yüzüyle Bugün nokta com nokta tr yayında. En sıcak gelişmeler, son dakika haberleri, tutkunu olduğunuz fotoğraf ve video galeriler, köşe yazıları, yorumlar, paylaşımlar ve daha fazlası yine Bugün nokta com nokta tr'de. Şık tasarımı, çarpıcı efektleri ve kolay kullanımıyla haber sitenizin keyfini sürün. Bugünün haberini Bugün nokta com nokta tr'den takip edin.
Bimex'te hafta sonuna özel tüm notebook, tablet, masaüstü bilgisayar, televizyon ve cep telefonlarında yüzde yirmi beş indirim. Bu fırsat kaçmaz.
İyi fiyat Bimex'te.
T T Net'in sunduğu Atıf Hoca'nın not defteri devam ediyor.